Selamlar herkese. Bu videoda mail uygulamaları hakkında konuşacağız. Bana çok soru geliyor. Hangi mail uygulamalarını kullanıyorsun, hangilerini kullanmalıyız diye. Bu sorunun cevabı basit. Siz Gmail kullanıyorsanız, Yahoo Mail kullanıyorsanız, Outlook kullanıyorsanız bu mailleriniz, giden ve gelen mailleriniz uçtan uca şifrelenmiyor. Yani şu anlama geliyor. Sunucu sahipleri, Microsoft'taki kişiler, Google'daki kişiler veyahut da Yahoo ekibindeki kişiler maillerinize erişebiliyor. Şimdi biri diyecek ki e, ne olacak, benim mailimi kim okuyacak diyorsunuz ama Yandex Mail'de çalışan bir arkadaş mail hesaplarını para karşılığı satıyormuş. Mesela erişimi, inbox, e, gelen kutusu erişimini para karşılığı satıyormuş mesela. Böyle bir olay ortaya çıktı ve gizlilik raporunda daha önceden haber olarak konuştuk. Olay şu, sizin mailinizi kim okuyacak değil. Adamların erişim izni var mı? Var. Yani isteseler erişebiliyorlar mı? Erişebiliyorlar. Dolayısıyla ben kimseye Gmail, Yahoo, Outlook, Yandex gibi mail servislerinin kullanılmasını önermiyorum. Neyi kullanmanız lazım? Uçtan uca şifreleme veren bir mail uygulaması kullanmanız lazım. Açık kaynaklı olan ve uçtan uca şifrelenen iki mail servis var. Birincisi protonmail, diğeri tutanota Mail. Ve bunların ikisinin de ücretsiz versiyonları ve paralı versiyonları var. Dilerseniz para ödeyerek ek özelliklere erişebiliyorsunuz. Onlara da geleceğim ama mesela Proton Mail'in ana sayfasına geldiğinizde İsviçre'de olduğunu görüyorsunuz sunucularının ve bu da yine önemli çünkü bir uygulamanın sunucuları neredeyse mahkeme kararıyla bir sunucuya başvurduğunuzda bana verileri ver diye o ülkenin kurallarına göre veriyi verip verememe gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Yani tabii ki bu işin çok e, aşırı yönü ama A B D gibi ülkelerde olmasındansa bir sunucunun, çünkü A B D gibi ülkelerde anında devlet istediği an verebilirler. İsviçre gibi bir yerde olması çok çok daha iyi. Aynı zamanda dediğim gibi uçtan uca şifreleme mevcut. Yani sunucu sahipleri istese dahi sizin verilerinizi göremez. Görebileceği tek şey şifrelenmiş veriler. Erişimi sadece size ait. Bu nasıl oluyor diye düşünüyorsanız o çok işin teknik noktası. Uçtan uca şifrelemenin nasıl çalıştığı hakkında ben ileride bir video çekmeyi düşünüyorum ama yine kendi araştırmanızı yapabilirsiniz. Uçtan uca şifreleme nasıl çalışıyor diye. Daha sonrasında açık kaynak tamamen, kodu tamamen yine GitHub üzerinden görebiliyorsunuz. iOS ve Android için uygulamaları var. Aynı zamanda web versiyonu var. Sadece eksi yanı şu diyebilirim. Maillerinizi görmek için bir uygulama kullanıyorsanız Thunderbird gibi veyahut da başka bir uygulama, bunlara erişim sağlayabilmek için ücretli versiyona geçmeniz gerekiyor. Yani normal web kullanıyorsanız, Android, iOS uygulamalarını kullanıyorsanız sorun yok. Tamamen kullanabilirsiniz ama işte dediğim gibi Thunderbird kullanıyorsanız orada maillerinizi yüklemek için bu uçtan uca şifrelemeyi yapan bir program yüklemeniz gerekiyor. Proton Bridge diye, Proton Köprü Türkçe'ye çevirecek olursak. Bu Proton Bridge uygulaması sadece planlı aboneliklerde var. E, ücretsiz aboneliklerde yok. Şu an mesela farka baktığımızda ücretsiz versiyonda bir kullanıcı veriyorlar ve beş yüz megabayt alanınız oluyor, bir adresiniz oluyor ve yüz elli mail alıp gönderebiliyorsunuz bir gün başına. üç tane klasörünüz olabiliyor ve burada işte e-mail filtreleri, autoresponder, catch all email tarzı şeyler kapalı. Bunlar ne ben bilmiyorum açıkçası. Tahmin edebiliyorum ama bu özellikleri kullanmıyorum. Ben Proton Mail'in ücretsiz sürümünü kullanıyorum. üç tane Proton Mail hesabım var hatta.
Ve e, benim için gayet yetiyor da artıyor bile bu özellikler. Günde benim yüz elliden fazla e-mail aldığım yok. Muhtemelen sizin de yoktur. Dolayısıyla ücretsiz hesap çoğunuz için yeterli olacaktır. Tek eksi yanı dediğim gibi Thunderbird gibi bir mail uygulaması kullanıyorsanız orada sıkıntı çıkarıyor. Ve eğer ki Thunderbird gibi bir mail uygulaması kullanıyorsanız Tutanota kullanmanız belki daha iyi olabilir. Benim de bir Tutanota hesabım vardı ama Proton Mail kullandığım için ana olarak çok bakmadım. Hatta o hesap bloke edilmiş. altı ay boyunca Tutanota hesabınıza giriş yapmıyorsanız hesap bloke ediliyor. Haberiniz olsun. Tutanota'nın ana sayfasına geldiğimizde de yine aynı şekilde açık kaynak olduğunu ve üçten önce şifreleme e, olduğunu söylüyorlar bize. Ve arayüzü de yine güzeldir ama ben Proton Mail'in arayüzünü daha çok sevmiştim. Windows Linux uygulamaları var. Proton Mail'in yoktu. Direkt bu arada ben bilmiyorum bunlar yeni mi var? Daha önceden de var mıydı? Hatırlamıyorum. Mesela şöyle kısaca AppImage dosyasına bakalım. Aynı zamanda yine tarayıcıdan girebiliyorsunuz. iOS, Android uygulamaları var ve F-Droid'i de koymuşlar. Çok güzel. F-Droid'i bilmiyorsanız ne olduğunu, açık kaynak uygulamaların olduğu Android'de bir mağaza. AppImage dosyasına da çok kısa bir şekilde bakalım. E, merak ettim çünkü. Çok güzel. Yani Tutanota'nın bakın şurada da çıktı uygulamanın kısa yolu. Yani bunu kapatacak olsak arka planda çalışmaya devam ediyor. Tutanota Proton Mail'e göre entegrasyon konusunda daha iyi diyebilirim. Hatırladığım kadarıyla üçüncü parti bir yazılım kullanıyorsanız Tutanota hesabınızı onunla da entegre edebiliyorsunuz. Rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Proton Mail'in aksine para ödemeniz gerekmiyor. Ve kendi yine Linux ve Windows için mail uygulamaları da mevcut. Bunun da ücretli kısmı var elbette. Fark neymiş baktığımızda. Ücretsiz de bize yine bir kullanıcı veriyor. bir gigabayt depolama alanı veriyor. Ve limited search yazmış. Arama kısmında limitler var. Demek ki belli filtreleri kullanamıyoruz. Ve bir tane de takvim veriyormuş. Premium hesabında bir kullanıcı ekleyebiliyoruz. bir gigabayt alan veriyor. Bir custom domain ve arama konusunda unlimited diyor. Ne olduğu konusunda çok bir fikrim yok ama multiple calendars, birden fazla takviminiz oluyor. beş tane aliases veriyor. Alias'ı aslında simple login videomda açıklıyorum. O videoyu izleyebilirsiniz. Şu an baktığımızda Tutanota Proton Mail'e göre daha avantajlı gözüküyor. Proton Mail hesabım birçok şeyle entegre olduğu için bilmiyorum Tutanota'ya geçer miyim? Problem yaşamıyorum. Ben ne kadar uygulamalarla entegre edemesem de Proton Mail'i uygulama kullanmıyorum zaten. Gerek yok. E-mail'i ben günde bir iki defa kontrol ediyorum. Uygulamayla entegre etmek, sürekli gelen mailleri kontrol etmek biraz da verimlilik öldürücü aslında. Bu noktada da iyi olabilir belki Proton Mail ama birçoğunuz için Tutanota daha iyi olacaktır gibi gözüküyor. Ve kesinlikle ama kesinlikle Proton Mail ya da Tutanota kullanın. Outlook, Yandex, Google gibi bir sağlayıcı kullanıyorsanız bütün e-maillerinizi onlara emanet ediyorsunuz. Hepsine erişebiliyorlar ve hatta yanlış hatırlamıyorsam gizlilik sözleşmelerinde kayıt olurken botlarla sizin maillerinizi okuyup ona göre size reklam çıkardıkları da yazıyorlardı. Yani bot kullanarak sizin maillerinize bakıyorlar, ne gibi mailler geliyor ve ona göre e, reklam çıkarıyorlar size. Dolayısıyla açık kaynaklı olan uçtan uca şifreleyen Proton Mail'i ya da Tutanota'yı kullanmanızı tavsiye ederim.
Siz hangi mail servisini kullanıyorsunuz? Tutanota'ya ya da Proton Mail'e geçecek misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Biliyorsunuz aynı zamanda Odysee'de yayın yapıyorum. Odysee YouTube alternatifi açık kaynaklı bir video paylaşım platformu. Odysee'de reklam yok. Video izledikçe LBRY coin kazanıyorsunuz ve bu coinleri dilediğiniz yayıncılara bağışlayarak destek olabiliyorsunuz. Aşağıdaki bağlantıdan kayıt olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.